Şimdi bak Adnan Oktar. Benim adım Cem Akkılıç. Ben şu anda İtalya'dayım. Ancona şehri. Tamam mı? Adnan Oktar, ben seni adam yerine koymadığım için bu zamana kadar Takunya Libidocusu sitemde veya Cemoloji onuncu kök sitemde senin ismini hiçbir zaman anmadım. Çünkü seni adam yerine koymadım ben Adnan Oktar, tamam mı? Bak şu anda İtalya'dayım, görüyorsun. Neresi burası? Ancona şehri. Ancona şehri. Şimdi burada şimdi burada internet var mı? İnternet var burada bak. Burada görüyorsun. Tamam mı? Eğer ben sana hakaret etmek isteseydim, hakaret etmek isteseydim ben sana Adnan Oktar, senin hakkında burada bir site açardım. Sen de burada nah buldururdun I P adresi. Tamam mı Adnan Oktar? Bak bu da bu da Takunya libidocusu sitesi. Gördün mü? Bak. Yani ben sana hakaret etmek istesem, tamam mı? Bak şu an İtalya'dayız. Tamam mı? Sen de burada nah buldururdun I P adresi. I P adresi. Bak, Ancona bak İtalya.
Izvad ruke iz džepova.